Evet arkadaşlar, Biyosentez kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün mükemmel bir konunun devamını gerçekleştireceğiz arkadaşlar. İnsanda sinir sistemi iki. Biliyorsunuz ilk videoda sinir sisteminde beynin bazı kısımlarını anlatmıştık. Sizi sıkmamak ve bunaltmamak adına videonun bir kısmını bu kısmına ee, konuşamıyorum ya, heyecanlanıyorum böyle ders anlatırken. Neyse devam edeyim. Buraları hiç kesmeyeceğim zaten. Şimdi videonun bu kısmında, yani e, bu konu anlatım kısmında ise size insanda sinir sisteminin ikinci bölümünü anlatacağım. Peki bu bölümde ne mi var? Bu bölümde işte arka beyni anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. E, biliyorum sınav zamanında sınav e, yavaş yavaş yaklaşıyor. E, streslisiniz. Böyle e, bir an önce konuları bitirmek, sınavlardan yüksek almak istiyorsunuz. on birinci sınıf olan arkadaşlarımız ise e, pandemi döneminden dolayı bayağı mağdur. E, onları da çok iyi anlıyorum. Okuldaki online derslerden, işte başka yerlerden takviye yapmaya vesaire çalışıyorlar. Umarım bir faydası oluyordur arkadaşlar. Hemen e, hiç ara vermeden, uzatmadan başlayalım. Şimdi arka beyin, beynimizin bir diğer kısmı. Peki arka beyinde neler mevcut? Arka beyine baktığımızda biz üç kısma ayırıyoruz. Bunlardan bir tanesi pons, bunlardan bir diğeri omurilik soğanı, şöyle kısaca yazayım. Bir diğeri ise arkadaşlar beyincik, yani hayat ağacı dediğimiz kısım. Arka beynin bu üç kısmı arkadaşlar çok önemli görevleri var. Ponsun da, omurilik soğanın da, beyinciğin de çok güzel görevleri bulunuyor. Hemen e, sırasıyla görevlerine bakalım. Şimdi bakın, pons dediğimiz kısım. Şimdi beyni az çok yapısını biliyorsunuz zaten ve bu tarz sorular size çok aşırı derecede geliyor. Beynin bu yapısına baktığınızda aslında bakın şu arka kısımda kalan kısmı görüyorsunuz. Şu an böyle bir şerit içine aldım sizin için. Bakın burada bir ağaç görünümlü bir yapı var. Hemen şöyle dallandırıyorum, ben de üzerinden gidiyorum. Bakın ben buraya beyincik adını veriyorum. Yani bir diğer adıyla neydi? Hayat ağacı adını veriyorum. Peki pons neresi? Hocam omurilik soğanı neresi? Ben bunları nasıl aklımda tutacağım? Şimdi aklınızda şu şekilde tutacaksınız. Bakın şimdi buradan aşağı şöyle bir e, arkadaşlar böyle bir kol iniyor. Bir işte çıkıntı iniyor aşağıya doğru. Bakın aşağıya doğru inen çıkıntıda üst taraftaki kısma ben pons adını veriyorum. Yani namı diğer Varoli Köprüsü. Demek ki bu adam, bu eleman, bu arkadaş, bu pons bir yerlerde bir köprü görevi görüyor. Yani adı üstünde köprü adını geçiriyorlar. Bir köprü görevi görüyor. Hemen o köprünün ne olduğunu söyleyeceğim. Sadece size ponsun yerini belirtmek istiyorum. Bakın üst kısım pons. Ponstan sonra aşağı doğru inerken hafif bir çıkıntı daha var. Bakın işte o hafif olan çıkıntıya da ben Omurilik soğanı adını veriyorum. Şimdi gelelim bizim pons ne işe yarıyor ona bakalım. Arkadaşlar bizim ponsumuz sadece memelilerde bulunuyor. Hocam kuşta bulunur mu? Kuşta bulunmaz. Kuş memeli değil. Hocam yarasada bulunur mu? Evet bulunur. Çünkü yarasa bir memelidir. Bunun altında çizelim. Şimdi bakın pons nerede bulunuyor? Pons orta beyin ile, orta beyin neresi? Hemen şurada. Orta beyin ile omurilik soğanın arasında bulunuyor. Yani konum olarak baktığımızda bizim ponsun, pons kardeşin bulunduğu yer tam olarak şurası arkadaşlar. Böyle kırmızıya maviye boyadım. Pons bir köprü görevi görmesi lazım. Peki pons bu köprü görevi nerede görüyor? Bakın beyincik dediğimiz yer iki yarım küreden meydana geliyor. Az sonra onu da söyleyeceğim. Beyinciğin bu yarım kürelerinin arasında impulsun iletilmesini sağlayan kim arkadaşlar? Pons. Yani beyincik yarım küreleri arasında impuls iletimini sağlar. Ve ayrıca pons omurilik soğanı ile soluk alıp vermede görev yapar. Şimdi omurilik soğanı da az sonra anlatacağız ama omurilik soğanının çok önemli e, refleksli görevleri var arkadaşlar. Çok önemli hayati fonksiyonları var, yaşamsal fonksiyonları var ve pons burada omurilik soğanının soluk alıp verme kısmıyla ilgileniyor diyoruz. Hemen devam edelim. Geldim beyinciğe. O biraz önce bahsettiğimiz hayat ağacına. Bakın şimdi beyincikte arka alt kısmında, beynin arka alt kısmında, hemen geri geliyorum bakın, beynin arka alt kısmı şu taradığım yerden zaten bir ağaç görünümünü veriyor bize. Beynin arka alt kısmında omurilik soğanının da üzerinde bulunur. Hemen bir tık geriye tekrar geliyorum. Evet bakın omurilik soğanının üstünde, beynin de arka alt kısmında bulunuyor. Beyin biraz önce de bahsetmiştim iki yarım küreden oluşuyor. Yalnız şunu belirtmek istiyorum sevgili arkadaşlar. Bizim bir yarım küremiz daha vardı. Neredeydi o da? Ön beyinde iki lobtan oluşuyordu. O yarım küremiz vardı. Bu yarım küremiz de beyinciğe ait yarım küre arkadaşlar. Çok özür dilerim. Beyinciğe ait yarım küre de var. Beyincik arasındaki yarım küredeki impuls iletimini kim sağlıyordu? Sevgili Ponsçuk sağlıyordu arkadaşlar. Şimdi biz buraya gelene kadar uç beyinden enine kesit aldık. Ne dedik işte burada boz madde, şurada ak madde bulunur dedik. Şimdi geldim ben bu sefer de kimden enine kesit alıyorum? Beyincikten enine kesit alıyorum. Ben beyincikten enine kesit aldığımda tıpkı uç beyindeki gibi dış kısmında boz madde, iç kısmında ise ak madde bulunmaktadır arkadaşlar. Ve her zamanki gibi ak madde boz madde içinde dalgalanmalar yapıyor. Peki e, açıklamasını yaptım mı ya da söyledim mi bilmiyorum. Söylediysem tekrar söyleyeyim, söylemediysem ilk defa duymuş olacaksınız. Ak maddeye ak denilmesinin sebebi sevgili arkadaşlar miyelin kılıftan oluşmaktadır. Ve bu miyelin kılıfın E, yapısında lipoprotein dediğimiz, yani yoğun olarak yağ bulduğu için bulunduğu için beyaz görünümün, görünümünü almaktadır. Bu yüzden de ak madde adı veriliyor. Bunu da ek olarak size belirtmiş olayım. Hemen devam edelim. Beyinciğin görevleri ne? Beyincik ne işe yarıyor peki? Ee, arkadaşlar beyincik istemli kas faaliyetlerini düzenliyor. Yani yazı yazmanız, işte konuşmanız, yürümeniz istemli kas faaliyetlerini düzenliyor. Ama bunu vücudun dengesini sağlayacak konumda gerçekleştiriyor arkadaşlar. Vücudunda bir dengesini sağlamak zorunda. Bakın, kol ve bacakların koordineli çalışmasını sağlıyor. Mesela biz yürüdüğümüzde, mesela yürüyoruz, yürüdüğümüzde kolumuz ve bacaklarımız ne yapıyor arkadaşlar? İşte sağ ayağınızı attığında sol sağ sol eliniz geriye gidiyor gibi e, koordineli bir çalışma, bir sistemleri var. Yani sağ ayağınızı attığınızda sağ eliniz öne gitmiyor değil mi? Tam zıttına koordineli bir e, çalışma gerçekleşiyor. İşte bu koordineli çalışmayı sağlayan sevgili beyincik arkadaşlar. İç kulaktan ve gözden gelen uyartılar etkilidir. Çünkü iç kulakta denge ile alakalı birçok yer var. Yarım daire kanalları mesela. Yine aynı şekilde göz de e, birçok dengeyle ilgili şeyleri gerçekleştiriyor. Mesela en güzel örnek, birçoğunuz eminim bunu yaşamışsınızdır. Karanlıkta attığınız adımdan emin olamıyorsunuz. Yani biliyorsunuz basamak önünüzde. Yani basacaksınız ve devam edeceksiniz. Ama ne oluyor arkadaşlar? Rahatça hareket edemiyorsunuz. Dengenizi tam sağlayamadığınız için. Ya da bir arkadaşınız arkanıza geçti. Sizi tutacağına söz veriyor. Tabii bu biraz burada güvensizlik meselesi de var da. E, sizi tutacağına söz veriyor. Yani tutacağım seni diyor ya. Ya da yerde yumuşacık bir şey var. E, siz kendinizi geri bırakmaya şu şekilde korkuyorsunuz. Neden? Çünkü emin değilsiniz. Dengeyi sağlayacak mısınız, sağlamayacak mısınız bilmiyorsunuz. Ve burada yine devreye kim geliyor? Gözden gelen uyarılarla hareket ettiği geliyor. Eğer bir canlının beyinciği zarar görer, görür, görerse, beyinciği zarar görerse, baştan beyinciği zarar görürse göz hareketleri arkadaşlar bozulacaktır. Şimdi bir deney yapılmış. Ee, bu deney hem insanlar üzerinde gerçekleştirmiş arkadaşlar, e, hem de bir köpeğin üstünde, bir kuşun üstünde de denenmiş. Şimdi diyor ki bir köpeğin beyinciği çıkarıldı. Bu köpek yürüyemez. Neden? Çünkü köpeğin denge merkezi yok edildi arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Bir köpeğin beyinciği çıkarıldığında o köpek yürüyemez çünkü denge merkezi gitti. Veya da bunu hepiniz yaşamışsınızdır. E, kardeşlerinizde, komşunuzda, işte bir akrabanızda vesaire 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 görmüşsünüzdür. Bebekler beyincik gelişimlerini tamamlamadıkları müddetçe oturamazlar. Siz koydunuz pat diye şak, ne olacaktır? Yana devrilecektir arkadaşlar. İşte bu yana devrilme olayının olmaması için ne yapması lazım? Beyinciğin tamamlanması gerekiyor. Gelişiminin tamamlanması gerekiyor. Ayakta duramaz ve konuşamıyorum yahu. Ayakta duramaz ve yürüyemez halde olurlar arkadaşlar. Peki beyinciği zedelenen bir kuş, bu sefer beyinciği çıkarmadık da zedelenmiş. Beyinciği zedelenen bu kuş havaya atıldığında kanat çırpıp uçmaya çalışır ama bu işi gerçekleştiremez. Neden? Çünkü kanatları birbiriyle uyumlu çalışmayacaktır ve kanatlarının birbiriyle uyumlu çalışmaması onun uçmasına engel olacaktır. E peki gelelim insana. İnsanda nasıl dönüyor bu olay? İnsandaki arkadaşlar beyincik zarar gördüğünde veya da çıkarıldığında neler oluyor? İki elindeki parmakları birbirine değdirmekte zorlanır. Çünkü arkadaşlar bu iki eli parmaklarını birbirine değdirmek aslında biraz da göz, yani görme koordinesiyle alakalıdır. Görme koordinesi sağlanamayacağı için bu olay zorlaşacaktır. Bir ip üstünde dengede yürüyemez arkadaşlar. Neden? Çünkü beyincik benim denge merkezim. Ya da bir kalemi eline alıp herhangi bir kelime yazmakta zorlanacaktır. Geldim omurilik soğanına. Omurilik soğanında ne oluyor? Omurilik soğanı beyinciğin hemen altında, yani şöyle şurayı beyin olarak düşünürsek, şurası şöyle hayat ağacıydı. Bakın şurası da aşağı doğru çıkan çıkıntı, şurası pons, hemen şurası da omurilik soğanıydı. Umarım beğenirsiniz e, alelacele çizimimizi. Tabii şuraları da hemen beyin görünümü verelim şöyle. Şurası da hayat ağacımız bizim, şöyle ağaç şeklinde. Bakın şu üst kısım neresiydi? Pons. Alttaki çıkıntımız ise neresi? Omurilik soğanımız. Beyinciğin hemen altında, hemen şurası. E, pons, beyinciğin altında pons ile omurilik arasında bulunuyor. Direkt öyle anlatmam daha hoş olacaktır. Omurilik de şurada alt kısımda kalacak. Biz omurilik soğanından bir enine kesit aldığımızda dış kısmında ak madde, bakın işler tersine döndü bu kez. Dış kısmında ak madde, iç kısmında ise boz madde bulacağım. Bulu, e, peki bu ak madde ile boz maddenin yerleri neden değişti? Çünkü artık iletimin hızı, iletimin süresi bu saatten sonra ne yapacaktır? Bir tık e, daha artacaktır. Bu yüzden de enine kesit aldığımızda arkadaşlar dış kısımda artık ak maddemiz var. İç kısımda ise boz maddemiz bulunuyor. Şimdi uç beyinden çıkan, yani uç beyni düşünün. Uç beyinden sinirler geliyor omurilik soğanına. Omurilik soğanına gelen sinirler omurilik soğanında çapraz yapıyor. Yani şöyle düşünün. Sinirler düz bir şekilde geliyor. Sağdan ve soldan sinirler akın akın geliyor. Buraya kadar bir problem yok. Ama buraya geldikten sonra sinirler ne yapıyor arkadaşlar? Omuriliğe geçişlerini gerçekleştirirken çapraz olarak gerçekleştiriyorlar. Yani sinirlerimiz artık çapraz yaptı. Yani bu şu demek. Şu an sağ tarafınız aslında sol tarafınız, sol tarafınız ise aslında sağ tarafınızda kontrol ediliyorun kanıtı olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi bakın, Ee, solunum, sindirim, dolaşım, boşaltım gibi hayati olayları, yani biz ne diyorduk buna? Yaşamsal faaliyetleri kontrol ettiği için hayat düğümü deniyor. Ve oldu da omurilik soğanı zarar gören bir insanın hayatta kalma şansı çok düşüktür. Bakın beynin diğer kısımları için bu cümleyi kullanmadık ama omurilik soğanında hayatta kalma şansı daha düşük, yani hayatta kalamaz. Çiğneme gibi, yutma gibi, hapşırma gibi, öksürme gibi vücut reflekslerini düzenleyen de yine omurilik soğanıdır. Şimdi bakın e, biyonotlarımıza bakalım. Omurilik soğanı zarar gören birey hayatını kaybedebilir. Çünkü neden? Yaşamsal faaliyetlerin ya da yaşamsal fonksiyonların yönetildiği birim neresidir? Omurilik soğanıdır. Biyonotuma geldiğimde ise omurilik soğanı, orta beyin ve ponsa üçüne birlikte beyin sapı adı verilir. Zaten bakın şurası pons, şurası omurilik soğanı. Bakın şu kısım aşağı doğru inen kısım. Hemen buranın üst kısmında, yani şuralarda bir yerde de orta beyin var. Bu üçünün birleştirdiği yapıya ben ne diyormuşum? Beyin sapı adını veriyormuşum. Öncelikle beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bundan sonraki videomuzda omuriliği anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Ve daha sonraki videomuzda da çevresel sinir sistemini anlatacağım. En son ise size bir yazılı çalışması videosu çekeceğim. Ee, umarım bir faydası dokunur. Ee, umarım verim almışsınızdır. Öncelikle beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum atmayı, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi çalışmalar arkadaşlar.